Da, solcular da, her türlü e, müzisyenleri burada çıkarmamız lazım sevgili seyirciler. Görüşleri bizi ilgilendirmiyor. Hiç ilgilendirmiyor. İnsanların siyasi görüşü olabilir ama biz sanatına bakarız. Önemli olan odur. Ben böyle eşitlikten yanayım. Her zaman eşitlikten yanayım sevgili seyirciler. Şimdi bir gün e, nereden geliyorum? E, Bakırköy'den e, şeye geçeceğim. Nişantaşı'na geçeceğim. Beyaz T V'den şoför beni aldı. E, bir e, müzik açtı. Ya dedim bir dakika dur. Bu müzik ne dedim. Abi dedi yeni çıktı bu arkadaşlar dedi. Nasıl dedim yani yeni çıktı. İsmi ne bunların dedim. İşte söylediler Müco'yu. Hemen YouTube'a girdim. otuz milyona yakın insanlar e, YouTube'da izlemişler bunları. Evet, Türkiye'de e, bu insanları tanıtmamız lazım. Bu insanlar ekmeklerinin peşinde. Türkiye'de geziyorlar. E, Eskişehir'den ta sabahın yedisinde geldiler bize. E, çok rica ettik, programımıza davet ettik. E, uykusuz geldiler. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru.
Hoş geldiniz.
Bayağı hem de abi. Hoş
İyi
Hoş bulduk, sağ olasın.
bulduk abi.
anlatabildim mi sizi?
Güzel anlattın, ağzına sağlık.
Bayağı güzel anlattın.
Müco ya kaç yaşındasın?
yirmi iki yaşındayım ben.
yirmi iki yaşında. Nerelisin?
Yani Adanalıyım.
Adana. Sen nerelisin?
Vanlıyım abi.
Vanlısın. Oo, Van çok güzel bir yer. Van'a gittim. Van çok güzel bir yer. Şimdi arkadaşlar e, bu işe ben sesinizi, o şarkınızı çok seviyorum.
Teşekkürler abi.
E, bu işe nasıl başladınız abi? Böyle bir yetenek mi vardı? Neydi? Sizi birileri mi e, getirdi bir yerlere? Dedi ki bakın burada böyle insanlar var. E, ve o şarkınızı kaç yılında yazdınız ya da e, bu şarkınız ne zamandan beri var? Ben daha yeni keşfettim bu şarkınızı. Belki daha eski piyasadasınız.
Ya ben üç yıl bir askerlik dönemi oldu. dört yıla yakındır falan yapıyordum zaten bu işi. Mücahit'le tanıştık. Şarkı zaten bir gecede oldu.
O şarkı.
Bir gecede yazdık. Sabah klip falan. Bir aylık bir şarkı yani.
Müziği de verin alttan arkadaşlar. Evet. Heyecan. Heyecan ne demek?
Ee, ya aslında iki kelime.
Evet.
Hani can zehir demek, ey de normal. Hani normal zehir.
Tamam. Normal zehir. Evet. Şimdi Müco, Müco sana soralım. Bir de o bir kadın oynuyor klipte. O da arkadaşınız.
Bir bayan aynen benim arkadaşım, kız arkadaşım Gözde.
Sevgilin mi?
Yok hayır, kız arkadaşım normal arkadaş.
Ha.
<laughs> Bunu herkes soruyor zaten de.
<laughs> Hayır olabilir canım, ne var bunda? Ya herkes tabii soruyor.
Benim normal kız arkadaşım, aynen. Normal kız arkadaşım yani.
Evet e, sevgili seyirciler. E, görüntümüzü hazırlarlarsa Sametciğim, Samet ayarlıyor şimdi. Samet sağ olsun bize yardımcı oldu bizim Beyaz T V kameramanlarından. E, şimdi arkadaşlar gittiğiniz yerlerde size ne deniyor abi? Yani barlara çıkıyorsunuz. Eskişehir'den geldiniz sabah. Ee, değil mi?
Evet.
Nerelerde oluyorsunuz?
Şu ana kadar dört beş yere çıktık. Bir on, on tane daha programımız var. Kıbrıs'a gittik, Şile'ye gittik, Kütahya'ya gittik, Ankara'ya gittik.
Ayrı bir kitleniz var ama.
Ya Doğan'ın zaten üç yıldır bayağı bir kitlesi var.
Var bayağı.
Hani onun sayesinde biraz da gerçekten çok hayranı var.
Senin.
Türkiye'de çok tanınan biri.
Evet, çok tanınan birisiniz biliyorum. Birkaç arkadaşım aradı beni.
Beni geçti ya sağ olsun.
<laughs> Bu kadar da mütevazı olmayın ya.
O benim ustam ya.
Bu şarkıyı kim yazdı?
Beraber yazdık.
Ya çoğunluğu o yazdı. Kalemi çok kuvvetli yani. Her türlü her şekilde yazabiliyor.
Ben arada öyle birkaç dokunuş yaptım sadece.
Evet.
Başka da bir şey yok. Hepsini kardeşim yazdı.
Yalnız öyle bir klip olmuş ki, öyle bir oynamışsınız ki yansın geceler, pelun seceler. Ee, hani böyle öyle bir klip olmuş ki arkadaşlar, e, bu nedenden dolayı sizi tebrik ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz abi.
Açık açık söyleyeyim, sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Teşekkürler abi.
Peki gittiğiniz yerlerde, bakın arkada da görüntü var. Ee, gittiğiniz yerlerde e, ya ne diyorlar abi size? Ben onu merak ediyorum. Hani ben sizin e, konserinize niye geleyim abi? Kafa dağıtmaya mı geleyim? Ee, böyle morali bozuk olanlar, ya gidelim eğlenelim biraz kafa dağıtalım bu genç kardeşlerimize. Ee, nasıl bir kitleniz var?
Ya kitle her telden var, var abi biraz. Her telden var.
Her telden var.
Yani eğlenmek isteyen o akşam buluyor bizi yani.
Ya biz o şarkıyı zaten orada bulunan insanlara yazdığımız için orada bulunan insanlar orada bulunup aynı şarkıya eşlik etmeye çalışıyor.
Biraz da hoşuna gidiyor onların aslında.
Hoşuna gidiyor herkesin yani. Şarkı gerçek çünkü anlatılan da gerçek. Her şey gerçek olduğu için insanların hoşuna gidiyor, dikkat çekiyor. Eğlenmek için. Ya insanlar artık biraz daha farklı yüz görmek istiyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Çünkü sahte yapmacık bir ton kişiler sahnede.
Siz de doğalsınız.
Evet.
E öyle düşünüyoruz en azından yani.
Evet.
Bizi izleyenler de öyle düşünüyor. Artık yani her şey ne bileyim sahte olduğu için insanlar biraz daha doğallığa kaçmaya çalışıyor. Bu da bizi mutlu ediyor zaten.
Sen mi yazdın bu Yansın Geceler, Pelin Geceler?
Beraber yaz.
Beraber yazdınız. Ee, anlatmak istediğiniz ne abi burada?
Kekece hayatı.
Yani erkeklerin gece hayatı.
Yani erkek, kız,
Kadınların
Erkek, bayan aynen.
karışık
Gece hayatı
hiç fark etmez.
gece hayatı.
aynen.
Onların gece hayatını kurguladınız.
Aynen.
Kurgulayarak bir şarkı ürettiniz.
Aynen.
Ve çok keyifli bir şarkı. Mesela otuz milyon nedir ya YouTube'da?
Teşekkürler.
Hani kırk
Şu an kırk ama.
Şu an kırk oldu aynen.
mı? Bu parayla pulla değil biliyorsunuz değil mi? Yani böyle bugün istediğin parayı ver, YouTube'da kırk milyon yapamazsın.
Yok hayır. Yok öyle bir şey değil.
Mümkün değil, yapamazsınız.
Ya bizim zaten sahte şeylerle işimiz yok. Hep doğal şeyler zaten.
Evet, buradan e, yani tabii barlar sahiplerine de söyleyelim. Vallahi ben bir gün geleceğim arkadaşlar sizi izlemeye.
Bekleriz.
Bekleriz başımın üstünde yeri var abi.
Gerçekten geleceğim. Ankara'da nereye çıktınız?
Ankara'da
İsim verelim mi?
Ya yok, isim vermeyin Ankara'da.
<laughs> Sen de bize zar basıyorsun ama.
<laughs> Bakın o işte biliyorsunuz ama RTÜK kurallarını.
Biz de televizyon izliyoruz yıllardır yani.
Nasıl tanıştınız?
<laughs> Biz iki aydır tanışıyoruz aslında. Çok büyük bir geçmişimiz
öyle
Hadi canım, iki
yok.
çok büyük bir
aydır.
Zaten aynen bunu bilen de hep şaşırıyor zaten.
geçmiş yok aynı.
Bu şarkı ne zaman çıktı?
Bir ay oldu.
Bir ay önce. Bundan bir ay önce de bir şarkı daha yaptık. Ya aslında tanıştık, bir hafta sonra şarkı yapmaya başladık.
Başka bir parça. Aynen.
Allah. Peki şarkılarda bize şey demişsiniz. Arkadaşım Samet söyledi. Ee, ne diyeceğim? Ee, biz Bağcılar'dan <laughs> çıkmadık demişsiniz.
Ha, o şöyle bir şey var.
Yanlış e, oldu herhalde.
Ben Bağcılar'da büyüdüm. Arkadaşım Şirinevler'de.
Ben Şineler'de oturuyorum aynen.
Şirinevler'de. Bizim Ayten yaptı, benim e, asistanım. O Ayten dedim, artık sizi e, söyledim. Güzel bir klip hazırla arkadaşlarımıza dedim. O da hani girmiş sosyal medya Google'dan.
Ne izledik, güzel olmuş.
Bağcılar herhalde oradan bulmuş sizi.
Doğrudur.
Yani.
Şey soracağım. Biraz konuşun arkadaşlar. Ee, anlatın biraz. Hep bana sorduruyorsunuz.
Sen soru biz, sen soru biz anlatalım abi.
Mücahit'ciğim, e, mesela kro olayı var mesela.
<laughs>
E, şimdi kroluğu kötülememek lazım. Hani herkesin bir duruşu vardır.
E zaten benim o işte, kendimi anlatıyorum ben orada.
Yani kro, mesela kro deyince şey alıyor musunuz?
<laughs>
Yani ne işin var senin bu kroyla e, diyerek e, mesela Mücahit sana onu soracağım. E, sizi kro olarak da seven de çok var. Hani ya bunlar kro, gidelim bu adamları dinleyelim, biraz gülelim.
Yani.
Mesela espri yapıyor musunuz?
Yapıyoruz tabii ya. Biz kendimize Apache diyoruz zaten.
Hadi canım Apache.
Krolar, Apache'ler yaşasın Apache'ler diyoruz. Biz ki yok, kendimiz sıkıntı yok yani, biz kendimize alışmışız. Biz böyleyiz. Yani de nereden geldiğimizi, nasıl büyüdüğümüzü, nasıl yaşadığımızı unutmuyoruz.
Unutmuyorsunuz.
Yani.
Böyle daha iyi, böyle daha keyifli. İnsanlar daha keyif alıyor. Ben de keyif alıyorum. O şekilde yani.
Yazın arkadaşlar. Yani kro olmaktan gurur duyuyorum diyorsunuz.
Evet, sonuna kadar kroyuz. <laughs>
<laughs> Yazın arkadaşlar. Kayseri'nin sonuna kadar kro. Ya bu kötü bir şey de değil. Hani kötü bir şey değil yani.
Kötü bir şey değil yani. Aynen öyle.
Sen az konuşuyorsun biraz. Sen anlat bakalım.
Tabii.
Demek iyi yazıyorsun şarkıları.
Ya bizim de zaten yani biraz da uymamızın sebebi o. Ben az konuşup şarkıyı söylüyorum, gerisi Mücahit'te.
Mücahit, Mücahit'e ekran yüzü, şey yüzü diyorsun.
Mücahit'te her şey var ya.
Evet.
Her türlü bağlıyor. O yüzden sıkıntı yok.
Her türlü bağlıyor diyorsun. Kız arkadaşın var mı?
Yok. Manitanın ne işi var bu kroyla?
<laughs> Manitanın ne işi var bir kroyla?
<laughs>
<laughs> Evet e, sevgili seyirciler. Mücahit'i e, esprisi de güzel ama güzel. E, Adanalısın demek. Allah'ın adamıyız diyorsun yani.
Aynen.
Adana'da da bayağı olaylar çıkıyor <laughs> Mücahit.
Aynen. Biraz arıza bir şehrimiz.
Arıza bir şehir. Güneşi vuracaklardı herhalde. <laughs> Geçen çok sıcak.
Ateş ediyorlar, ederler ya. Ederler. Hemşerilerim diye demiyorum, ederler ya.
Değil mi? Adanalılara da bir günaydınlar dileyelim.
Hepsine çok çok günaydın.
Ee, şimdi e, arkadaşlar tabii ki biz size destek veriyoruz. Seviyoruz. Sağ olun. Siz de bizi kırmadınız.
Allah razı olsun.
E, geldiniz programımıza. E, kırk milyon e, kişi sevgili seyirciler, bakın evet şaka değil. kırk milyon insan YouTube'da bu arkadaşlarımızı, şu an herkes bu insanları konuşuyor. E, Türkiye'de geziyorlar. Türkiye'nin her yerinde, Kütahya'sından tutun e, İstanbul, zaten İstanbul, Kıbrıs, Ankara, her yere e, gidiyorsunuz. Şarkı söylüyorsunuz. E, mesela bu şarkıyı söylerken e, bir sözlerini söyler misiniz? İsterseniz e, sen bir söyle istersen Yansın Geceleri.
<clears throat> Nakarat bölümünü mü?
Arkadaşlar da veriyorlar. Nakarat bölümünü.
Eşlik, eşlik mi?
Ses yalnız çok kısık, çok tuhaf çıkabilir abi.
Sesimiz kısık. Bu arada kusura bakmasınlar çünkü üç gündür sahnelerdeyiz, bağırıyoruz.
He.
O yüzden biraz sesimiz kısık. Yani istiyorsanız söylerim ama sıkıntı yok da.
Evet. Yok o zaman hayır. Ee, ben e, o konuda yok yok sağ ol.
Nasıl istiyorsanız.
Mesela bu şarkıyı söylerken e, Yansın Geceler şarkısını mesela o anki atmosfer nasıl oluyor sizi izleyenlerin?
Ya biz biz mikrofonu bıraksak yani onlar hepsini söylüyorlar zaten.
Böyle ne yapıyorlar abi, anlatın biraz.
Oraya gelenlerin çoğu zaten yani biz bazen hatta müziği falan kıstırıp sadece onlara söyletiyoruz. Mikrofonu falan bırakıp beraber eğleniyoruz. Yani onlar eşlik ediyor. Bazen onlara bırakıyoruz, onlar söylüyorlar.
Hepsi, hepsinin ezberinde yani. Ee, gittiğimiz yerlerde de mekan sahipleri bize diyor ki hani siz olmadığınız zaman da bu parça burada açılınca aynı şekilde reaksiyon alıyoruz diyorlar yani.
Allah Allah.
Aynen. Gerçekten
Peki yazın mesela bu yaz çıktı mı? Merak ediyorum. Ee, hani Bodrum'da, Çeşme'de, barlarda, mekanlarda
yok, şu an Türkiye'de çıkmayan mekanda yok şarkı.
bu şarkı.
Yok.
Evet, biraz ses verir misiniz alttan arkadaşlar?
Popçusu popçusu kodomanı burada. Bu nasıl bir dava, her şey para. Ama yaramıyor garibana, yok öyle dünya. Düşünce dara, kimse aramaz ama o zaman anlarsın aga, her şey bir rüya.
Şöyle de ses var.
<laughs>
Hadi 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 hadi. Alayım mı seni gece düşelim barlara, ezelim paraları hunharca içelim.
Evet, çok ilginç, çok ilginç. Ee, dün Eskişehir'deydiniz.
Dün Kütahya'daydık.
Dün Kütahya'daydık.
Evet.
Kütahya'daydınız. Ee, kalabalık mıydı?
Tabii.
Baya.
Ya Allah'a şükür gittiğimiz her mekan çakılı geçti yani. Full çekti. İşte sağ olsun sevenlerimiz hepsi geldi.
Duyuru yapıyor musunuz? Nasıl mesela oradaki e, mekanlar mı duyuru yapıyor?
Ya mekanlar, reklamını
Mekan duyuru yap.
Siz de sosyal medyadan e, adreslerinizi söyleyin isterseniz, izleyicilerimiz sizi takip etsinler.
mekan yapıyor evet.
Sosyal medyadan Instagram adresiniz.
Sen söyle. Gerçi senin ihtiyacın yok, ben söyleyeyim. <laughs> O yani bayağı takipçisi var.
<laughs> Niye? Kaç takipçisi var?
Kaç en son?
Kaç patron takipçin?
Ya Instagram'da mı?
Evet.
yüz kırk
yüz kırk oldu mu?
Ay maşallah be.
Vay koçum.
yüz kırk küsür.
bin ama. Bin.
<laughs> Ama az bile yani ona. Emin olun milyonlar tanıyor yani.
Senin kaç?
Benim
Senin kaç? <laughs>
yetmiş bine yaklaştı olsun. Sıkıntı yok. Az olsun öz olsun.
Evet, şarkıyı açalım arkadaşlar. Evet. Ee, izleyicilerimizden çok güzel mesajlar geliyor. <laughs> Çok güzel mesajlar geliyor. Evet arkadaşlar. E, ben çok memnunum sizi yayına almaktan. Gerçekten çok
Teşekkürler abi.
Biz de memnun
memnunum.
Biz de çok memnun olduk.
olduk yayına çıkmaktan gerçekten.
Ee, sağ olun geldiniz.
İlk yayınımız oldu, sifte açmış.
İlk yayınınız mı oldu?
Tabii.
Evet.
İlk canlı yayın, ilk televizyon binasına girişimiz oldu yani.
Ama gelir. <laughs> Ama gelir yani, merak etmeyin. Da, Okan Bayülgen olsaydı sizi çoktan aldıydı.
Ya biz hani çağırırsa çıkarız da pek şey yapmıyoruz zaten.
Çoktan. Geliyordur da zaten davet.
O konulara biz girmiyoruz. Arkadaşlar bakıyorlar.
Medya konularına siz girmiyorsunuz.
Sonradan haberimiz oluyor zaten. Aynen.
He.
İki gün önce haberimiz oldu zaten bu işte.
Aynen öyle.
Evet, bu şarkıları veriyoruz. Ee, yönetmenimiz de sağ olsun Derya'da. Tabii şarkıların içinde bazı e, uygunsuz şeyler olduğu için e, maalesef kesmek zorunda oluyoruz RTÜK kurallarına da. Ama çok eğlenceli bir şarkı. Ya şeyi çok merak ettim. Böyle e, arabayla hava atıyorsunuz. O araba senin mi?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Sence benim olabilir mi ya? Herkes onu söylüyor burada, canlı yayında da söyleyeyim, arabalar benim değil. Şimdi e, bu şekilde bir klip çekince Doğan'a da mesajlar geliyor Heijan'a yani.
Yani Mücahit'le parası için takılıyor falan diye.
Diyorlar ki Mücahit'le parası için mi yanındasın falan filan.
Evet.
Oysa ki yani ben
O kadın öyle mi? Paran için seninle beraber.
Aynen.
yok ya, o da çok ona, ona da buradan selam yollayayım.
<laughs> O izliyor mu bizi?
Belki izliyordur sanmıyorum ama o çalışıyor.
Ne çalışıyor abi? Nerede çalışıyor?
Çalışıyor yani, kızın işi var gücü var yani.
Ne iş yapıyor?
<laughs> Kafede garsonluk yapıyor.
Kafede garsonluk.
Aynen.
Süper. İstanbul'da.
Tabii.
E, tam da bu saatte ha sabah çalışıyor.
Aynen.
Gece çalışmıyor. Ama o kadın da çok güzel oynamış.
Tabii.
Çok hoşuma gitti yani.
Zaten
Gerçekten hani hareketleri, duruşu, hani klipte güzel oynamış.
ya bildiğim kadarıyla dansçıydı zaten.
Evet. Dansçı dansçı.
Dansçı mı o kadın? Bildiğim kadarıyla derken sizin arkadaşınız değil mi arkadaşlar?
Ya arkadaş şey oldu.
Ya ben benim daha muhabbetim çok olduğu için Doğan
He.
Ya bırak şimdi arkadaşı.
Doğan
Abi klipten bir gece önce tanışıyorlar. Bir gün sonra işte klibe geldi kız.
Görüntülü. Evet.
Yani bir günlük arkadaşıydı, klibe geldi sağ olsun, kırmadı bizi.
Bir günlük tanıştınız, ondan sonra klibe çağırdı.
Evet abi.
<laughs> Para verdiniz mi?
yok.
Yok abi.
E niye abi bedavadan yani?
Kendisi
Önce biz kazanalım
Abi
istemedi ya.
diyorsun yani.
ya paralık bir durumumuz yok zaten abi.
Yok ya. Bizim parada gözümüz yok ya.
Amacınız tabii çok hani parayı ön plana çıkarmıyorsunuz
Allah aşkına.
Yani.
değil mi?
Yok.
Önemli olan insanları eğlendirmek,
Tabii.
Yani.
insanlara... Peki eşitlikten bahsediyorsunuz. Ee, biraz açar mısınız? Mesela senden dinlemek istiyorum. Ee, yani eşitliğe ön plana çıkarıyorsunuz.
Eşitlik derken? Ha, ne konuda?
Hani eşitlik olsun. Ee, şeyde de izledik mesela az sonra klibimizin tanıtımında. Yani şarkılarınızda eşitliği ön plana çıkarmaya çalışıyorsunuz yanılmıyorsam.
He. Yani.
Biraz ondan bahsedin.
Ya biz
Hani dünya şu an eşit değil. Ne derseniz deyin. Biraz onu konuşalım isterseniz.
dünya. <laughs> Ya biz kenar mahallede büyüdüğümüz için hani biraz fark var illaki.
Evet.
Başka yerlere göre. Biz bir tek onu yaptık. Dünyaya kadar daha açılamadık zaten.
Evet.
Dünyaya açılırsak onu da konuya alırız inşallah.
Evet. Kenar mahallede büyüyüp de hani bu noktalara gelmenizin